Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir diyoruz. Evet, bugün sizlere aklımdaki kişi ne düşünüyor yapacağız. Ama ne hakkında? Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Yani sizi nasıl görüyor, nasıl biri olarak e, görüyor? Bir onu soracağız. Bakalım bize ne cevap verecek? Onu niyet ederek yapacağız sevgili canlar. Evet, şöyle de şuraları bir ayarlayalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız da sevinirim canlar. Ee, abone ol butonunun yanında da zilimiz var arkadaşlar. Onu da açarsanız, tümü derseniz eğer benden gelecek tüm videolara haberdar olabilirsiniz. Evet, soralım o zaman, değil mi? Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi beni nasıl görüyorsun diyelim. Yani benim hakkımda ne düşünüyorsun? Beni nasıl görüyorsun? Diyelim bakalım. Hadi bakalım. Enerjiniz enerjim olsun. Evet, özel açılım isterseniz benden Instagram hesabımdan Arzum Hanım'dan randevu alabilirsiniz. Hemen aşağıda Instagram hesabımda yazılıdır. Randevu sistem çalışıyoruz arkadaşlar. Ona göre randevu almak isteyenler de Arzu'dan yardım alabilir. Açılımları bizzat ben yapıyorum. Hadi bakalım aklımdaki kişi diyelim. Şöyle bir minik minik bir açalım bakalım. Ne söyleyecek bize? Tek tek açalım. Sizi nasıl görüyor? Öncelikle sizi çok seveceğim ve çok güzel buluyor arkadaşlar. Ee, konuşmayı çok iyi bilen, e, kendi duygularını çok güzel şekilde yeri geldiğinde bastırabilen ve yeri geldiğinde de çok güzel e, duygularınızı açabilen biri olarak görüyor sizi arkadaşlar. Gezmeyi çok seviyor olabilirsiniz. Değişiklik, e, yani hareketlisiniz. Yani ona göre çok hareketli görüyor sizi. Evet, kesinlikle ona göre çok hareketli görüyorsunuz. Bıcır bıcır görüyor olabilir ve gerçekten ona biraz daha enerji vermiş gibi geliyorsunuz. Sezgilerinize ve enerjinize hayran bir insan diyebilirim. Evet. E, muhtemelen de e, bu dönem herhalde bazı şeyler e, söylemişsinizdir ona. Bazı şeyler <laughs> herhalde ya e, gerçekleşti ya da şöyle bir şey dedim ya sen nesin falan diye de dediği olabilir. Çünkü sezgisel olarak gerçekten ondan daha güçlü olduğunuzu e, gösteriyor bize. Öyle düşünüyor. Evet, dediğim gibi ya, sadıksınız. E, öyle düşünüyor. Sadık, çok güzel, e, çekici ve gerçekten sevgi ve merhamet dolu olduğunuzu ve arkadaşlar tarafında da gerçekten beğenilen bir kişi olduğunuzu net ve net farkında. Aile bireyleri de aynı şekilde. Belki bazılarınız arkadaşlar Kalabalık aileyi seviyorsunuzdur ve biraz da sanki onunla ilişkili çıkmış. Yani sosyal bir insansınız. Etrafınızda hem erkek hem de kız arkadaşlarınızın çoğunluğu oluşturuyor ve biraz da kıskanç, yani karşı taraf kıskanç olarak görünüyor bize. Eğer şehir mesafe uzaklıkları yaşayan arkadaşlar da varsa içten içe de hani ya size gelmek istiyor ya da sizin onunla görüşmenizi ya da gelmenizi çok istiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Pembe, ne o? Fuşya mı? Yok, pembe. Pembe rengi çok yakıştırıyor size, onu söyleyebilirim. Pembe ve krem rengi. Ya herhalde ya ilk karşılaşmanız o şekilde oldu. Öyle bir kıyafet olabilir üstünüzde. Pembe ve krem rengi gibi geldi bana arkadaşlar. Onu size çok yakıştırıyor. Onu söyleyebilirim. Gülüşünüzü çok beğeniyor. E, doğaya olan hayranlığınızın farkında. Hayvanları çok, özellikle kedi, köpek gibi hayvanlara çok e, sevgi verdiğinizi, onlara daha yakın olduğunuzun da farkında. E, başka ne söyleyebiliriz? E, yeniliklere çok açık olduğunuzu düşünüyor. Yani yeni bir kapıya giriş, hani size dese ki hadi gel şuraya gidelim, yeni bir yere gelelim ya da yeni bir şey yapalım dediği zaman e, evet ondan önce atladığınız oluyormuş. Çünkü yenilikleri çok seven biri olduğunuz görünüyor burada arkadaşlar. Ve en önemlisi de gülmeyi çok seviyorsunuz ve demiştim zaten başta da size gülmeyi çok yakıştırıyor ve aslında onun da enerjisi olmuşsunuz. Evet, evle alakalı evcimen bir yapınız olabilir. Ne kadar sosyal ortamınız olsa da size eve bağlı, yani ev halini, ev ahalisini ya da evde olmayı seven bir insansınız. O da muhtemelen o şekilde ve en sevdiği özelliklerinizden biri de bu ev hali. Hani bir oturup ev çaydır, kahvedir, film aç izleyelim modu olur ya evlerde, ailelerde. O modda olduğunuzu ve onu çok sevdiğinizi, e, o modu sevdiğinizi net ve net bize veriyor sevgili arkadaşlar. Evet, kararsızsınız. Sizi kararsız zaman zaman buluyor ve bu kararsızlıktan dolayı da gerçekten ilişkinizde e, onu da kararsızlığa soktuğunuz bazı durumlar oluyormuş. Ve diyor ki yani o kadar <laughs> geveze ki <laughs> bazıları için tabii ki çok konuşuyor olabilirsiniz. E, benim yanımda beraberken öyle bir konuşuyor ki ben diyeceğimi unutuyorum. Ona diyeceğimi unutuyorum. Biraz çenesi fazla, biraz e, konuşmayı çok seviyor diyor. E, ona anlatacağım şey varsa da o konuşunca ben unutup <laughs> gidiyorum diyen böyle bir karşı taraf var arkadaşlar. Ama onu dahi çok e, seviyor sizin. Dediğim gibi sizinle gerçekten başladığı günden beri aslında e, iletişiminizi gerçek anlamda seven. Çünkü karşı taraf ya suskun ya ketum ya duygularına böyle e, açıklamayan bir taraf gibi ya da belki de yaş farkı olabilir. E, gelen yani nasıl anlatabilirim?
E, geleneksel bir yapıya sahip olabilir ve siz ona çok değişik bir farklı geliyorsunuz. E, doğal olarak da sizi dinlemek de hoşuna gidiyor, güldürüyorsunuz onu. E, çünkü dediğim gibi ben bile biraz önce güldüm. <laughs> Niye bilmiyorum ama e, hoşuma gitti. Yani diyor, diyeceğim şey o konuşurken o kadar çok konuşuyor ki ben unutuyorum ne diyeceğimi, ona onu diyeceğimi unutuyorum. Ve ondan sonra da kararsız kalıyorum. Acaba ne diyecektim diye. E, sonra tekrar toparlanıyor diyor. Ama biraz da kararsız olduğunuzu, e, mesela bir yere gittiğinizde e, A yerine mi gidelim, B yerine mi gidelim dediğinizde hiçbir karar veremediğinizi e, ve biraz da sorun oradan çıktığınızı ama ne olursa olsun birbirinize gerçekten tamamladığınızı düşünen bir karşı taraf var arkadaşlar. Evet, zaman zaman çok kızgın oluyorsunuz. Ha, şöyle griniz yok diyor. Ya tam siyah ya tam beyaz. Yani e, duygularınızı en üstte yaşayan biri olduğunuzu düşünüyor. E, mutluyken mutluluğun en üstünü, hüzünlüyken de dibe vuruyorsunuz. Yani en ufak bir üzüntüyü bile Allah ya Rabbim mahvoldum diye yani damarınıza kadar hissediyormuşsunuz o üzüntüyü. Yani hep uçlarda yaşadığınızı, duygularınızı biliyor. Bunun diyor bir grisi yok. Ya ak ya beyaz. Yani ya çok seviniyor ya çok ağlıyor, çok üzülüyor diyor. Yani bir grisi yok ama onu da seviyorum diyor. Çünkü ya bu adam ya da kadın size bakmayı, sizi izlemeyi, sizi dinlemeyi seven bir adam arkadaşlar. Ya da kadın, beni kim izliyorsa gerçekten birbirinizi o kadar güzel tamamlıyorsunuz ki puzzle gibi düşünün. Bir parçası eksik puzzle'lar olur. Hop sen gelmişsin onu tamamlamışsın o karşındaki kişi için arkadaşım. Tamamlanma dedim yani. <laughs> Kesinlikle ve kesinlikle sizi bir arkadaş ortamında tanımış olabilir. Belki bir arkadaşınız tanıştırmış olabilir. Ama e, ortak arkadaşlarınız da olabilir. E, diyor ki yani benimle aynı şekilde e, tüm arkadaşlarımız da aynı fikirde ve ben iyi ki onu tanımışım dediği de bir e, dönem olduğunu. Çünkü evet e, ben biraz pasifim. Ona bakarak ben biraz daha pasif bir insanım. Biraz daha duygularımı söyleyemeyen, içinde yaşayan. Evet, arkadaş ortamında da öyleyim. E, ona olan sevgimi onun bana yansıttığı gibi yansıtamıyorum. E, farkındayım. Ama ben de bu şekildeyim. O da aksine sevgisini sarılarak, öperek gösteren, e, net söyleyen, istediğini, benden ne istediğini net konuşan, e, etrafındaki insanları çok önemsemeyen, benim olduğum yerde onları önemsemeyip gelip boynuma sarılan, öpen bir insan ve çok hoşuna gidiyor bu. E, biz böyleyiz diyor. Yani biz bu şekilde birbirimizi tamamlıyoruz diye düşünen sizi o şekilde bir e, görüşü var. Aslında güzel. Devam edelim mi? <laughs> Hadi edelim. Çok hoşuma gitti. Devam et bakalım. Evet.
Devam et bakalım. Zaman zaman birbirimize bazı konularda aynı olduğumuzu düşünüyorum. Zaman zaman da birbirimize çok uzak olduğumuzu hissediyorum. Evet, geçmişte yaşadığımız bazı problemler var. Benim de onun da geçmişte yaşadığı problemler var. Benim geçmişte yaşadığım problemler belki de beni bu hale getirdi. Ketum ve duygularını bastıran ve duygularını ifade edemeyen ama bir şekilde e, duygularımı çok net de anlatabildiğim bazı durumlar var dediği bir durum içerisinde. E, sizi de evet, onun da geçmişte yaşamış olduğu bir, bir takım problemler var ve o da e, bu şekilde enerjik olarak konuşarak, e, eylemini göstererek, sıcaklığını, sevecenliğini, samimiyetini göstererek bana anlatıyor diyor. Evet, zaman zaman bazı şeyleri birbirimize yansıtmadığımız oluyor. Ben onu hissedebiliyorum. Benim de kararsızlıklarım oluyor, onun da kararsızlıkları oluyor. Belki de bu kararsızlıklar zaman zaman ilişkimizle de alakalı olabilir. Kendi özel hayatımızla da ilgili olabilir. Ama ne yaşarsak yaşayalım muhakkak bir sonuca bağlıyoruz. Çünkü o benim dostum. Yani ben e, bu ilişkinin gerçekten e, köklenmesini çok istiyor arkadaşlar. E, her şeyden önce dostluğunuzu çok sevmiş. E, dostum diyor. Çünkü her şeyi sizinle paylaşmış. Tüm üzüntüsünü, sevincini, hastalığını, maddi, manevi tüm e, her şeyini sizinle baş, paylaşmış ve çok iyi de bir sırdaş olduğunuzu düşünüyor. Evet, zaman zaman demiştim burada da e, kararsız kaldığımız konular oluyor. Onun da benim de gün geliyor bazı olasılıklarda düşünüyor olabiliriz. Belki ayrılmayı, belki e, hayatımızı acaba yeni biri, birileri alsak ne olur diye. O da benim de düşündüğüm bazı zamanlar olmuş olabilir. Belki arkadaşlarımızla konuştuğumuz o zamanlar olabilir. Ama diyor ne yaparsak yapalım. Hayır diyor ya. Biz e, birbirimize aitiz diyor. Biz birbirimize aitiz. Biz e, ateşli su gibiyiz. Yeri geliyor beni o söndürüyor. Yeri geliyor ben onu söndürüyorum diyen bir karşı taraf var. Devam etmek istiyorum. Hadi bakalım. Oo, aşığım. Ben ona resmen aşığım. Evet. Evet, geçmişte bir problem yaşamışsınız. Öyle söylüyor bana oradaki. Evet. Ee, arkadaşlar e, ya siz ya da o e, kalbinizi kıran bir olay yaşamışsınız geçmişte ve çok da güzel tecrübe edildik diyor biz. E, belki ikiniz de evli olmuş olabilir ve ayrılmış olabilirsiniz. Ya da şu an siz de o da evli hala olmuş olabilir. E, ama bunları bir şekilde e, atlattığınızı söylüyor bana. Çünkü aramızdaki bağ çok kuvvetli. E, birbirimize yansıttığımız his çok kuvvetli.
E, çünkü birbirimize aşığız ve seviyoruz. Kalpten biliyoruz. Ne kadar kararsız kalsak da her defasında bir şeyler bizi tekrardan birleştirdi. Evet, geçmişte benim de hatalarım oldu. Onun da hataları oldu. Belki hala yapıyoruz diyor. Ama e, o o kadar güçlü ki diyor sizin için. Yani gerçekten çok güçlü, net, istedikleri çok net. Ve ben çok seviyorum bu haline. Ee, yeri geliyor kızıyor, yeri geliyor kestirip atıyor, gülesim geliyor ama sevesim de geliyor <laughs> diyen bir karşı taraf. Yani size bu insan şöyle diyeyim, yani ben bu sevgiyi biraz şefkat dolu hissettim arkadaşlar ya. Yani aranızdaki bu sevgi güzel bir sevgi bence. Güzel bir anlatımı var size. Siz ona bunları ifade ediyorsunuz. Ve sizi çok güçlü görüyor zaten. Ee, zaman zaman içime dönüyorum diyor. Evet. Zaman zaman içime döndüğümde e, ona öyle bir dalıp gidiyorum ki diyor. <laughs> Çıkamıyorum bile diyor yani. Bir bakıyorsun iyi, bir bakıyorsun kötü. Demiştim ya diyor işte gri yani. Grisi yok. Ya çok beyaz ya çok siyah. Ya çok mutlu ya çok üzgün. Ve e, bazen ayak uyduramıyor da biliyorum diyor. Evet. Bazen ben ona <laughs> ayak uyduramıyorum diyor. Ama içime döndüğümde de diyor bazı koşulları, bazı olasılıkları değerlendiriyorum. E, tecrübelerimizi, de, e, deneyimlediklerimizi aklıma geliyor ve yollar her zaman ona çıkıyor diyen de bir karşı taraf var. Devam edelim. Siz onu dönüştürmüşsünüz. O beni dönüştüren kişi diyor. O beni sevgisiyle, sahiplenmesiyle, aşkıyla, e, nezaketiyle, sabrıyla beni dönüşüme gönderen kişi diyor. Şu anda diyor yani büyük bir e, değişim gerçekleştirdim ben diyor. Geçmişe bakarsam diyor bu zamana kadar, şu ana kadar geldiğim bu durum gerçekten değişik diyor. Yani beni değiştiren, beni dönüştüren birisi diyor. Benim ona sevgim koşulsuz. Onun da bana olan sevgisi koşulsuz diyor. Yani bunu hissettim. Dedim ya, yani değişik bir sevgi hissettim. Bunu kimler yani e, kimle uyuştu bu açılımın bilmiyorum ama şunu çok net biliyorum. Beni izleyen arkadaşlar, gerçekten koşulsuz sevgi olan arkadaşlar var aranızda ve bu koşulsuz sevgiye gelmek için de birçok badireler atlatmış görüküyor. Bu ilişki beraber dönüşüm yaşamışsınız, beraber gelişmişsiniz ve büyümüşsünüz diyebilirim. Evet, bu koşulsuz sevgi çıkıyor ve gerçekten bir yuva isteği de çıkıyor. Ee, ve diyor ki yani o benim yuvam. Ne kadar e, belki şu an görüşmüyor olabilirsiniz, belki görüşüyorsunuzdur bilmiyorum ama e, ne yaparsam yapayım ben onu aklımdan çıkaramam. Benim ona koşulsuz bir sevgim var. E, o o kadar bağımsız, o kadar güçlü e, ve başarılı ki diyor aslında diyor. Ben onları Buna, yani bunları ona söylemek isterdim diyor. Ama biraz da çekmiş arkadaşlar kendini. E, çünkü biraz da ego var aklınızdaki kişiden. Onu söyleyebilirim. Son olarak da diyor, evet, e, zaman zaman belki de birlikte yaşamayı bile konuştuğunuzu söylüyor arkadaşlar. E, bu değişimi e, beraber istemiş olabilirsiniz diyor. Ama e, bir şekilde engel çıkıyor ve biz beraber <laughs> yaşayamıyoruz diyen, e, benim ona olan sevgim, onun da bana olan sevgisi net, e, koşulsuz bir sevgi olduğunu düşünüyorum. E, evet, birbirimizi üzmüş olabiliriz, kırmış olabiliriz ama bizim dönüşümüz hep birbirimize. Çünkü biz beraber dönüşüyoruz diyor. Yani bazı şeyleri de çok boş veriyor, geçiyor diyor. Yani benim çok önemli oldu, gördüğüm şeyleri diyor, o boş veriyor diyor. Ee, bazı konuları diyor çok müdahale ediyor diyor. Ee, aslında çok da özgür, bazen özgür ruhlu diyor. Ben de özgür ruhluyum diyor. Ee, aslında şöyle düşünüyorum diyor. Ee, ben onu gördükçe diyor özgür hallerini diyor, bağımsız hallerini müdahale etmeye kalkışıyorum diyor. Ama ben de özgürüm diyor. Ya ben de bağımsız taraflarım var. O bana müdahale edince diyor ben ona kükrüyorum diyor. Yani bende de var bir dengesizlik diyor. Ama bunun nedeni de diyor, yani ben onu çok kıskanıyorum zaten diyor. Kıskanç bir yapım var benim. Aslında onun da kıskanç bir yapısı var. Ama şöyle düşündüğümde diyor, içe döndüğümde ben onu daha fazla kıskanıyorum. Ben onu gerçekten çok kıskanıyorum ve ben onu hiç kaybetmek istemiyorum. Çünkü o benim başarım, mutluluğum, enerjim ve dönüşüm. Yani aslında hayattan zevk alma nedeni sizmişsiniz arkadaşlar bu insanın. Yani bazen beni boş veriyor, bazen telefonlarıma çıkmadığı oluyor diyor. Bazen engelliyor olabilirsiniz birbirinizi. Ama arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişi için gerçekten onu tamamlayan, onu e, gerçekten tecrübelerinizle, neşenizle, zekanızla, e, sevecenliğinizle, en önemlisi de e, ona o kadar güven vermişsiniz ki güveninizle gerçekten size hayran bir erkek ya da kadın var. Evet, e, bu şekilde görüyor sizi. Güzel, çok güzel hissettim ya. Bu açılımda çok güzel hissettim. İnanın, e, umarım e, beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Bilmiyorum, güzel de bir e, net bir açılım oldu. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. <laughs> Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.